Bakın, bu dünyada mustazaflar var, müstekbirler var. Bu dünyada zayıflar var, güçlüler var. Bu dünyada zenginler var, fakirler var. Bu dünyada erkekler var, kadınlar var. Bu dünyada hastalar var, sağlığı, sıhhati yerinde olanlar var ya. Bakın hepsi Allah huzurunda toplanmış. Hepsi Allah huzurunda yerlerini almışlar. İki gruptan söz edecek Allah burada. Mustazaflarla müstekbirlerin, yani yöneticilerle yönetilenlerin, yani güdenlerle güdülenlerin, yani hakimlerle mahkumların, tabi olunanlarla tabi olanların, yöneticilerle halk takımının cehennemde aynı azabı paylaştıklarını anlatacak Allah. Bu ayeti inşallah ben ağır ağır demeye çalışayım, siz de anlamaya çalışın. Bakın, müstekbirler var, mustazaflar var. Yani yöneticiler var, yönetilenler var. İdareciler var, halk tabakası var. Bakın onlar Allah'ın huzurunda karşı karşıya gelmişler ama her ikisi de cehennemdeler. Ve barazu lillahi cemi'a. Fekala zuafa'u lillezine istekberu. Mustazaflar yani güçsüzler ya kibirliler, müstekbirler, zalimler, yöneticiler tarafından zayıf düşürülmüş olanlar anlamınadır bu. Zayıflatılmış olanlar anlamına, ezilmiş olanlar anlamına ya da aslında güçlüydü o insanlar dünyada da kendi güçlerinin farkında değillerdi, kendi kendilerini zayıf zannediyorlar. Ya bizim gücümüz ne ki? Bizim bilgimiz ne ki? Biz ne bilebiliriz? Gücümüz ne? Bu dünya böyle gelmiş, böyle gider. Biz bu dünyayı değiştiremeyiz. Elimizden bir şey gelmez, yapabileceğimiz bir şey yok. Biz güçsüzüz, biz zayıfız diyen, aslında güçlü oldukları halde güçlerinin farkında olmayan insanlardı bunlar, mustazaflar. Bakın o mustazaflar müstekbirlere yani yöneticilere diyorlar ki, İnna kunna lekum teba'an. Biz dünyada size tabiydik. Ey müstekbirler, ey yöneticiler, ey önderlerimiz, ey din adamları. Biz dünyada size tabiydik. Sürüler gibi sizin peşinizden gidiyorduk. Kendi irademizden vazgeçmiş, akıllarımızı sizlerin cebine koymuştuk. Sizi takip ediyor, sizi izliyorduk. Siz ne istemişseniz onu yapıyorduk. Şöyle giyinin soyunun dediniz, biz öyle giyinip soyunuyorduk. Şöyle bir hukuktan yana olun, şöyle bir eğitim sisteminden yana olun, şöyle bir kazanmadan harcamadan yana olun dediniz. Biz aynen sizin dediklerinizi yerine getirdik. Allah'a sığınır gibi dünyada size sığındık.
Allah'a dua eder gibi bunaldığımız zaman dünyada sizi yardıma çağırdık. Allah yasalarını uygular gibi sizin yasalarınızı uyguladık. Biz dünyada size tabi idik. İnna kunna lekum teba'an. Fehel entum mugnuna anna min azabillahi min şeyin. Şu cehennem azabından bir kısmını şimdi bizim üzerimizden defedebilir misiniz? Hadi bakalım görelim tanrılığınızı. Dünyada tanrıydınız. Dünyada egemenlik bizdedir diyordunuz. Yetki bizdedir diyordunuz. Bize tanrılık taslıyordunuz. Bizim sizin kullarınız olduğumuzu iddia ediyordunuz. Hadi bakalım gösterin tanrılığınızı da şu cehennem azabından bir kısmını bizim üzerimizden defedin bakalım. Şu azabın bir kısmını bizden defedin gücünüz yetiyorsa. Kalu, müstekbirler de diyorlar ki lev hedanallahu lehedeynakum. Bakın yöneticiler, müstekbirler de diyorlar ki eğer Allah bize hidayet etseydi elbette biz de size hidayet ederdik. Eğer Allah bize bir çıkış yolu gösterseydi bu cehennemden biz de size çıkış yolu gösterirdik. Eğer Allah bize hidayet etseydi, eğer şu azabı üzerimizden def etmeye gücümüz yetseydi önce kendimizden def ederdik, sonra da bu azabı sizden def ederdik. E ne yapalım? Bizim bir gücümüz yok. İşte şu anda biz de sizin gibi bu azabın içindeyiz. Bakın devam ediyor sözleri müstekbirlerin. Sevaun aleyna, bizim için müsavidir, denktir. Eccezi'na em sabarna. Bağırıp çağırsak da, ciyak ciyak ötsek de, sussak, sabretsek de bizim için müsavidir. Ma lena min mahiz. Artık bu ateşten ikimizin de çıkması, iki tarafın da çıkması mümkün değil. Yani diyorlar ki boşuna yormayın kendinizi ey zavallı mustazaflar. Boşuna yormayın. Bize küfretmeye, bize hakaret etmeye, bizi suçlamaya kalkışmayın. Şu anda bizim elimizde bir güç yok. Aynı azabın içindeyiz. Birlikte aynı azabın içindeyiz. Bu azaptan sizin de bizim de çıkma imkanımız yok. Bizim eğer bir gücümüz, bir yetkimiz olsaydı bu azabı önce kendimizden defederdik. Bu azaptan önce kendimizi kurtarırdık. Boşuna bağırıp çağırmayın. Ciyak ciyak ötseniz de, bağırsanız, çağırsanız da bu azaptan çıkma imkanımız yok. Boşuna kendinizi yormayın. Allahu Ekber. Ne anlatır bu ayet bize? Bu ayet bize şunu anlatır. Müstekbirler bazen din adamları olabilir. Bazen yöneticiler olabilir. Bazen tağutlar olabilir. Öyleyse ey kullarım diyor Allah, birilerinin arzuları benim arzularıma uyuyor mu, uymuyor mu araştırmadan sakın körü körüne onların arzularını yerine getirmeye, onları takip etmeye, onları izlemeye, akıllarınızı onların ceplerine koymaya kalkışmayın.
Efendim yöneticilerimiz böyle dedi, bizden böyle istedi, biz ne yapalım? Onlar ülül emir. Efendim falan alim böyle söyledi, filan hoca böyle söyledi, ben ne yapayım? Suçsa onun suçu. Yo, yo, bu din meselesi, bu din meselesi. Birilerinin cebine aklınızı koymayın. İşte Allah'ın kitabına siz de ulaşabilirsiniz. İşte Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti dimdik kıyamete kadar ayaktadır. Bu din meselesi. Kendi dininizi kendiniz öğrenmekle mükellefsiniz. Birilerini suçlayamazsınız. Suçlasanız bile yarın dinlenmeyecek. Ya Rabbi bunlar azdırdı. Biz bunları takip ediyorduk. Bunlar dedi biz yaptık. Bunlar suçlu. Geçmiş olsun. Suçluysa onlar da cehennemde, sen de cehennemde. Herkes kendi dinini kendisi öğrenmek zorunda. Ama öğrenemediğimiz, anlayamadığımız bir konu olursa elbette bizden bir adım ileride bilgi sahibi olan hocalara, hacılara danışırız. Ama herkes kendi dinini kendisi öğrenmek zorunda. Birilerinin üzerine atmakla kesinlikle kurtulamayacak insanlar, bunu bilmek zorundasınız.